Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Arduç'un e, Uyanış Büyük Selçuklu dizisinden işte Alparslan'dan kamera arkası yeni kare geldi. İşte sizler için Arduç'un yeni görüntüsünü videomda düzenleyip kanalımda sundum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.